Wasteful pass, unforced error, really.
Çok güzel Müller, aferin. Oha!
Possibly.
Merhabalar sevgili NoFax Machine takipçileri. Ben Umut. FIFA on altı Ultimate Team'de devam ediyoruz. F C NoFax Machine'in maceralarına. Neredeydik? sekizinci klasmanda, sekizinci ligdeydik ve son iki maçımız kalmıştı. Şu ana kadar sekiz maç yaptık. üç galibiyet, bir beraberlik, dört yenilgi aldık. Şahane değil, çok kötü, felaket de değil. Ortalama vasat. Son iki maçta iki puan alırsak son iki maçta. Lütfen bekleyiniz. Lütfen karşıya geçiniz. Ne oluyor lan? Son iki maçta iki puan alırsak yükseliyoruz. beş puan alırsak şampiyon oluyoruz. Yani iki maçın ikisini de kazanır mıyız? Daha önce yaptık. Yine niye yapmayalım? Şöyle bir kondisyonlara bakayım. Geleceğim. Evet arkadaşlar. İlk maçımızı yapalım. Çok kritik bir video. Çok kritik iki maç. Bakalım rakibimiz kim olacak? Hayır. Pape Satan. Adam. Satan oğlum. Herif şeytan çıktı beyler. Tatlar kaçmasın. Real Madrid logosu, Real Madrid forması falan var. Bu herifte para var. Evet, haftanın takımından oyuncular var. üç tane. Şu ana kadar dört beş bir dizilimiyle oynayan bir rakibimiz olmamıştı. Bizim için de bir tecrübe olacak. Fransa'dan seçmiş oyuncularını. Genellikle Portekiz Ligi'nden, Sporting Lisbon'dan, Porto'dan görüyorum. Kolay gelsin. Kolay gelsin. İşimiz kolay değil. Ama bizim de Thomas Müller'imiz var be.
Well, ready to go again and to run and run and run.
Yusuf'u çıkardım. Sol kanatta Lucas Moura'yı oynatacağım.
Thomas Müller.
And pops up in some positions you wouldn't expect, and that's what makes him a really dangerous customer today.
Bakalım neler olacak. Haydi Marçal. Marçal hiç girme o işlere.
Well, this is how the home team shape up.
Kim o? Imbula.
Well, we've gone with a four three three formation here for them.
Imbula senden iyi oğlum. Paslı. Paslı arkadaşlar. Hop tekrar.
Is that the way you see it, Alan?
Çok güzel.
Yeah, I think they can adjust it for the four five one if they decide to come over.
Evet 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 harika. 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 Hemen golle başlayalım. Lan. Ya ulan kulağımda ses yokmuş. Ben de niye havaya giremedim diyorum ya. Hop. Tekrar Markovic'e.
Well, they turned the ball away there, literally to the opposition.
Korner. Korner olsun. Aç ya. Talihsizliğe bak. O ne?
He's thrown the ball away to an opponent. Not deliberately, of course.
Bravo lan. Şener. Şener. Şener harika girdi içeri. Şener.
Now they're and trying to make something of it quickly.
Hoca faul. Hoca net penaltı o. Dışarıda ama yine de penaltı.
It might open them up now.
Moko.
Well, this is an opportunity. When you concede a free kick in an area like this, you could be in serious trouble.
Haydi. Kim kullanıyor bizim? Oğuzhan. Adam.
And he scored! It is a fantastic goal for the club because of the prize that it might well give them, the prize of promotion here.
Çarptırarak atarım. Ulan müthişti be. Ya kardeşim kusura bakma ama izlemek istiyorum bunu ya.
Well, the danger is that they get distracted by the, the celebration of the supporters.
Bir kere izleyeceğim.
They can't afford to do that.
Just got to keep the minds on the game and, and see the job through.
<laughs> Bilardo, Bilardo.
He can goes out wide again.
Şu ana kadar iyi oynuyoruz ama biz bunlara alıştık. Hep iyi oynuyoruz, yeniliyoruz yani.
Past his man here.
O yüzden havaya girmeyelim.
Here's the cross. Chooses to punch here, the goalkeeper.
Adam gibi oynayalım.
Good technique.
Oraya değildi, oraya değildi.
And he's pulled up.
Sarı kart hoca.
And they were on the attack, and the players are
Kırmızı kart. on kişi kalıyor Pape Satan.
making it even more themselves.
Giannelli Imbula. O kim lan?
Running behind, and now
Who the fuck are you bebeğim? Adam <laughs> Adam terk ediyor maçı. Uzun süredir başımıza gelmiyordu bu. Ama üç puanımızı alırız lütfen. Ben golümü attım. Vallahi olay çıkarırım. Vallahi mikrofonu atarım yerlere. Benim çıkaracağım olaydan bu olur yani. Ne olacak? Maçın adamı kim? Ulan yirmi dakika oynadık zaten. Galibiyet. Yani görelim. An itibariyle bir üst ligdeyiz. Yok şamp... Ne? Hayır. Bir üst ligdeyiz. Şampiyon olmamız için de galip olmamız... Galip... Evet arkadaşlar. Gerekli düzenlemeler yapıldı. Yeni Trombaki ile oynayacağız şimdi. İlk rakibimiz koşarak uzaklaştı bizden. Lacivert'le oynamak istiyorum kanka. Senin için de uygun mu? Eyvallah. Ee, kimyamız kırk dokuz. Çünkü kondisyonlarımız çok kötü vaziyette. Rakibe şöyle bir bakalım. Türk. <laughs> Evet. Türkiye'den biriyle oynuyoruz. Yusuf Erdoğan. Ben de solda Yusuf'u oynatıyorum bu maçta. Burak var, Quaresma var, Kavanda'yı görüyorum. Bruno, Caner, Muslera, Mehmet Topal, Atiba. Eh, kondisyonu arttıracak kartımız şu anda elimizde olmadığı için, kondisyonlar da çok düşük olduğu için, kondisyon bir cümlede üç kere kondisyon dedim. Kondisyonları şimdi dört oldu. Kondisyonları beş oldu.
this team has had a fantastic season, and they can really round it off now.
Yüksek olanları seçip onları koydum. Dzeko'yu oynatıyorum.
Already promoted, and now in this final game, a win, and they will be champions of the division.
Markovic yok. Yani eski oyuncular, ilk videolardan bildiğiniz oyuncular oynayacak.
Bound to be positive, and twelve men forward, they've got nothing to lose, promotion secured, so they're going to go for it.
Drame mesela gördüğünüz gibi. Ver Yusuf'un önüne. Yusuf kopsun. Aa, Müller'in yerine Dzeko'yu alacaktım, unutmuşum ya.
Back it goes to the keeper.
Ne yapıyorsun lan? Ah, cezalandıramadık bu hatayı. Ah, ah, ah. Lucas ver Müller'e. İçeride kimse yok şu an için. Ne yapsak? Çekeceğiz topu mecbur.
That's a good challenge between the two of them.
Müller. Müller bravo. Harika. Alcasim. Alcasim'i de aldık oyuna. Alcasim. Harika. Ver Atıf'a. Kaç şimdi. Atıf. Yusuf yetişebilecek mi? Yetişemedi.
Looking a problem until the clearance.
Yetişemedi. Olsun. Ne yapıyorsun lan?
Hutchinson.
Allah Allah, helal olsun. Herif pas oyunu ter...
Can Erkin.
Nereye gitti gördünüz mü? Ben olsam, ben olsam kendi kaleme gider ya.
Oh, in goes the cross. Comes out with a punch to clear the danger.
Bravo Volkan. Yapma Volkan. Blind. Blind yürü. Blind böyle gole gider bu. Lucas.
Lucas.
Aa. At adamın önüne. At adamın önüne. Hadi Müller. Hadi Müller.
On to Muller.
Hoca penaltı. Haberin olsun.
Traore.
O. Çok iyiydi be. Abi o ne? O ne? Sağa attım ben onu ya.
Shot on!
Hit the post.
Adam aklımı aldı be çalımlarla. Tamam, sakin.
Oh, could have been a bit more.
Çekecek topu. Çekecek topu. Sakin ol.
And the cross comes in now.
Müdahale.
Good tackle by the goalkeeper.
Eyvallah Volkan. Eyvallah.
No pressure on him.
Haydi. Haydi. Daha hızlı. Daha hızlı. Ne biçim top o ya? Ne biçim top o ya?
Very well timed tackle. Traore. The goalkeeper, but over the bar as well.
Şöyle önümüz. Heh, biraz rahat top sürelim ya. Evet. Evet. Ver şimdi Alcasim'e. Alcasim neler yapacak kim?
Crossed it well. Heads it towards goal. Well, it wasn't the most powerful header.
Olsun, bir şuttur.
So wasteful pass, unforced error, really.
Çok güzel Müller. Aferin. Oha!
Possibly booking this.
Hoca kırmızı. Kırmızı ya. Bitirdi adamı.
Referee has shown the player.
Çok güzel.
It's a real tussle between the two of them, trying to get the ball.
Atamadık Müller'e. Hoca pen biz olsa, bizde olsa kesin penaltı ya.
Two more minutes to play, that of added time.
Kesin ya. Drame bırakma oğlum. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz hayatında öyle çalım mı atmış ya? Çok güzel be. Paslı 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 paslı. Hop. Bravo Blind. İşte bu. Görmek istediğim bu. Alcasim. Alcasim ver Müller'e. Gitmedi.
Nice idea with the through ball.
Gitmedi.
Didn't come off though.
Olsun. Biz de.
He's cut out that pass. It wasn't an accident.
Blind.
He read the mind of the opponent.
Blind. Blind. Kaleci.
The plunge to make the save.
İlk adam akıllı şutumuz. Gol olmayacağını bile bile vurdum.
It's a corner.
Müller kullanıyor korneri. Tehlikeli bir yere gitti. Samba vuramadı. Çok tehlikeli olabilirdi. Düzgün bir vuruş çıkarabilse. Drame yapabilir misin orta?
Can't keep the ball at the moment.
Ben de kapacağım onu.
Been a menace to it.
Tamam yeter. Yeter lan, müdahale edin. Aa, oğlum.
Shots on here. Pushed onto the frame of the goal. And keeper makes the save.
Ha! Yine mi çıkarım? Hak ettik, hak ettik. At, at oğlum at. Hak ettiniz.
He clears the danger. And that will be a throw.
Ne oldu lan öyle orada? Samba seni bir kere geçerse
Shots on! It's another decent try. They're still level in this match.
değişiklik lazım. Değişiklik lazım. Atıf'ı çok yorul... O ne lan? Atıf'ı çok yorulmuş görüyorum. Ona hemen müdahale edelim. Oğuzhan'ı alalım. Oğuzhan Blind değişikliği yapalım orada. Yusuf Erdoğan'ın yerine Dzeko'yu alalım. Müller'le Dzeko'nun yerini değiştirelim. Bir de şu Afonso'yu alalım Samba'nın yerine. Hadi bakalım. İyi, bizde kaldı bir şekilde o top. Ver Dzeko'nun önüne. Dzeko!
Edin Dzeko.
Dzeko. Dzeko ver Blind'e, gitmedi. Gitmedi. Ah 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 ah.
Traore.
Eksik yakalandık defansta.
Pick out the hole, create the pass, the goal.
Çok güzel top. Alcasim. Alcasim geçti rakibini. Bir kere daha geçti Alcasim. Alcasim yap ortanı. Yine yapamadık. Yine yapamadık. Yine yeterli zamanı bulamadım.
Cavanda.
Bu adamı savunmak kolay değil ha. Şu ana kadar iyi iş yaptım ama. Derken geliyor mu gol? Geliyor mu gol? Gelmedi yine. Yine gelmedi. Haydi.
Cavanda.
Bırakma. Aa!
Edin Dzeko.
Yürü Müller.
There's a damaged muscle here. It might be a pull. He might be out for some weeks. Only takes a second to score a goal. We've heard that so often. And they need a goal now to win this title from this position of parity in the final moments.
Well, it is finely balanced. He's just
Got his shot off now by Bruno Alves.
Aa, sakat oyuncum var lan. Haberim yok. Kim o?
Well, a corner to come because of that deflection.
Alcasim mi? Alcasim sakatlanmış galiba. Konuşamıyorum. Çok çok konsantre oldum. Haydi Müller. Haydi Müller. Blind vur! Vur!
Well, they were in on goal. Lucas working away with an opening.
Hadi Jack. Hadi!
That passing is top class. Very good intercepting play there to get his position situation right and win the ball without too much effort.
Ulan kaçıncı maçım oldu? Ben hala bu FIFA on altının pas şeyini, mantığını kavrayamadım ya. Bak.
Well, that doesn't look too good. Probably a pulled muscle.
Zorla gol yiyeceğiz ya.
Having played the advantage, he's now going back to deal with the infringement that he could have blown for, and the offender's going to get a yellow card.
Ne oluyor? Sarı kart. Önceki bir pozisyonda sarı kart gördü Jack. Adam uzaklaştırdı be.
Yeah, I wonder whether he thought he got away with that because the play was.
Well, that is the final whistle, and it's finished all square.
Sonuçta iki maçta yüz seksen dakikadan az oynadık ve dört puan aldık.
Oh, that final whistle has really been almost heartbreaking for them, but easy for us to say, well, congratulations still.
Başarılı. yedinci ligdeyiz. Şampiyon olmak isterdik. Daha fazla para kazanmak isterdik. Ama netice budur. Maçın adamı Volkan Babacan. Katılmıyorum. Maçın adamı bizim direkler bence. üç bin sekiz yüz yetmiş altı jeton. Bu ne de, bu ne, bu ne demek peki? Yeni kartlar açılacak, yeni paketler, tatlar kaçmayacak, tatlar yükselecek. Hadi bakalım. yedinci sezon. Şimdilik bu videodan bu kadar. Eğer beğendiyseniz neden beğen? Zaten ben söylemesem de beğen tuşuna basarsınız ya siz. İyi insanlarsınız. Adamsınız. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.